Abi bana eksik kalan jetonları almaya geldiler herhalde.
Kim var?
Boyalı değil. İçimiz. Yani hiçbir şey yok.
Geçmiş olsun. Siz de gönüllü elektrikçiler olarak şu an tadilat yapıyorsunuz.
Var, anne, kaynanası. Geçmiş olsun diliyorum. Büyük bir facia atlatmışız. Can kaybımız yok çok şükür. Burada kanser hastası bir yaşlımız var. Engelli teyzemiz var. 7 kişilik bir aile, kalabalık bir aile. Kozan halkı olarak el birliğiyle yaraları saracağız. Kaymakamımız Bahattin Aslanköylü ile de görüştüm. Bu konuda yardımcı olacaklar.
Şu an ne eksikler var?
Vallahi ev yok. İşte dolayısıyla kapısı, penceresi her yer yanmış durumda. Hayırseverlerimizden destek bekliyoruz.
Ben Ayşe Gök, eşimle ve iki tane yaşlıyla kalıyorum. 3 tane de çocuğum var. Çocuk çakmak çakmış büyük şeye. Dolap vardı burada, yatak dolabı. Oradan alevlenmiş, söndürmeye çalışmış. Sönmeyince komple şey yaptı.
Kaç yaşında?
5 yaşında. O sırada zaten kanser hastası annem bir şey kokuyor içeride deyince biz geldik, yanıyor, söndürmeye çalıştık, söndüremedik. O şeyle hep aşağı indirdik zaten çocuklar falan.
Evet. Hem kanser hastası hem engelliniz var.
Aynen.
O anlar nasıldı?
O anlar yani çok kötüydü, yani çıkamayabilirdik. Duman birden sardı, söndürmeye çalıştık ama söndüremedik. Yani çocukları aldığımla gittiğim aşağıya bir oldu. Çocuk bir de yani başında oturmuş bekliyordu. Yani öyle görünce elim ayağım tutmadı, yani çok korktuk. Çok şükür çıktık yani, çok büyüktü yani. Nasıl oldu anlamadık ama çok korktuk.
Evet, bütün ev küle döndü.
Aynen.
Ne yapıyorsunuz şimdi?
Bir yandan temizlemeye çalışıyoruz yani, bir şekilde yapacağız.
Siz çalışıyor musunuz? Eşiniz çalışıyor mu?
Ben çalışmıyorum. Ha, eşim de kesimde çalışıyor. Yövmeye gidiyor.
Ben işte değilim aslında, köydeydim. Yövmeye çalışıyorum, ormandayım. İşte akşam oldu, eve vardım. Eşim telefon etti. Hatta ben telefonu duymamışım. Başka taraftan çağırdılar bana, evin yanıyor dediler. Hani bir aceleyle geldik biz buraya. Zaten bizim geldiğimiz hepsi yanmış bitmişti, kül olmuştu. En azından çocuklarımız çıkmış bizim. Yani tek tesellimiz o, başka bir şey değil.
Evet,
Annem var 82 yaşında, ağır engelli. Annem pankreas kanseri çıktı, tanısı konuldu 3 ay önce. İşte her ay kemoterapi, her hafta kemoterapiye götürüyorum annemi. Ha, onun durumu da iyi değil, mikrop kapmaması lazım. Durum öyle.
Şimdi onları ne yaptınız?
Biri teyzemin yanında, bir ama mecburuz bir an önce bu evi toplamam lazım. Çünkü hepimiz burada yaşıyoruz. Biz 7 kişiyiz.
Peki kaç yıllık birikim?
Ben 10 yıllık evliyim. Ve 10 yıldır beri hani tüm topladığım her şey burada diyebilirim. Ve bir günde yok olup gitti işte. Anneannem var, o da ağır engelli, zihinsel olarak o da işte kızının yanında kalıyorlar şu an. Annem de teyzem beraber orada kalıyorlar. O şekilde sağ olasınız, Allah razı olsun.
Geçmiş olsun. Nasılsın?
Konuşsana. Evi yakan bu. Onun ağzını alma.
Elin ağzını.
Nasıl indin aşağı? He? İndin mi?
Merdivenden hemen kaçtın mı? Hı? Yangına şeyde su döktün mü?
Üfürdün mü yangına?
Evi nereden başladı yanmaya? Buradan mı başladı? Sen ne yapıyordun? Ne yapıyordun? Üflüyordun.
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 Söndürmeye çalıştım.
Aynen.
Neyle yaktın sen onu? Ayaz yak dedi.
Yok.
İki suç hangi gizli bilmiyoruz.
Biri yaktı, biri işte.
Canları sağ olsun.
Yanında poşet var ya.
Ayakkabılar da yanmış.
Oğlum işleri yok işleri.
Vallahi ben şu an evin yanında.